Attık gibime geliyor ama Eren Elmalı, Dries Mertens, Eren Elmalı, Osimhen'in, ay Barış vur ona.
Çekecek.
Sezdim. Bu pozisyon gol.
Bu pozisyonda eriyor. Bu da kaçtı.
Şimdi bak. İçeri geçin. Sara koordinatı verdi. Şalay vur. Vur amına koyayım. Selamlar arkadaşlar, selamlar kardeşlerim. Ben Mustafa Yıldırım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte amına koyayım yeni dişlere de alışamadık. PES yirmi birde sürdürmüş olduğumuz kariyerimize devam edeceğiz. Galatasaray'daydık ve en son birinci bölüm ve ikinci bölümden ziyade bir ara bir canlı yayın olarak sürdürmüştük seriyi. Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmıştık. Karman çorman olmuştu biraz. Tabii şunun sesini de biraz açalım. O yüzden hafif ilerlenmiş şekilde devam edeceğiz. O ilerlenmiş şekli de canlı yayınlar halinde duruyor kanalda. Oradan da takip edebilirsiniz. Yükle diyelim. Bizim kariyer aşağılarda olsa gerek. Aynen bu olsa gerek. iki bin yirmi diyor. Çayımız yanımızda, bir yudumlayalım aga ya. Bismillah. Young Boys'la maçımız var. Ondan önce Sivas maçı. Takımımız gördüğünüz üzere. Oyunculara teklif var ama şu, anı Güney o kadar alıyor muymuş? Transfer dönemini atlattık diye biliyorum. Bir durun aga ya. Kadro bu şekilde de. Şu kadroya bir düzenleme çakmaz mıyız? Icardi'yi şuraya alalım. Amanın iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ee, bir şey düşünüyorum. Gerizler başı. Buradan dur. Nasıl oldu ki? iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynen. Şöyle bir dura dursun. Sonraki maçımıza direkt geçelim. Sonraki maça git diyoruz. Rakibimiz Sivasspor. Umarım rakibi yenebiliriz. Bu bölümü fazla uzun tutmayı düşünmüyorum. İki maç halinde. Sonraki bölümlerde vaktimiz daha bol olduğunda üç maç olarak da yayınlayabilirim. Sesim nasıl çıkıyor onu da bilmiyorum. Çünkü dişlerimi yeni yaptırdım. Gördüğünüz üzere buraya mı bakmak gerekiyor bilemedim.
Herkese merhabalar. PES FIFA Global stüdyolarında bizlere başında hemen sevgili Çağatay Kuş var her zaman olduğu gibi.
Amanın ama Metropol Arena Galatasaray. Osimhen'le başladık.
Sevgili yorumcumuz eşlik edecek değerli yorumlarıyla.
Sara, yırtıcı forvetimiz Osimhen.
Hocam hoş geldiniz.
Hadi bakalım, bakalım, bakalım.
Buldum sevgili Arda.
Yorumcu var hali hazırda. Mertens gördü, yazalım.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık.
Abi yazamadık. Arkasına bakmadan çekip giden.
Evet, stadyumda maça ilgi büyük, değerli seyirciler.
Aha yazdık bunu.
Mükemmel görüntüler var.
Barış çevireceksin de biz de... Ay. Çevireceksin de biz de göreceğiz.
P E S FIFA grubuna başarılar diler.
Hala fil var, avcısı var. Kaan.
İyi seyirler.
Barış. Mertens vuracak. Mer Ay vuramadık. Top rakipte.
İtirazlar var.
Atıf Şeşu sandım, aklım çıkıyordu.
Fakat hakem oyun sürsün dedi o noktada.
Fode Koita.
Devam kararı doğru.
Bas abi.
Kayısı.
Vizyon.
Gol.
Her gün olmasa dahi iki günde bir falan şöyle düzenli videoları atsak kanal hortlayacak da işte.
Tehlikeli olabilir. Gönderdi ama Eren.
Halledeceğiz aga, çıkacağız. Beni klaba çağırmayın ya.
Güzel bir top. İleri oynuyor.
Yazarsın moruk. O aa offside.
Offside olabilir. Evet. Doğru karar.
Offside, offside. Videoda da A S M R gibi oldu amına koyayım. Normalde içilir mi çay bilmiyorum ama içmeden de olmuyor.
Şaşan Vural derinlemesine gönderiyor. Eren Elmalı iyi takip ediyor pozisyonu.
Niye Hitox su içince sıkıntı yok, biz içince mi var?
Atağı kesti.
Aga.
Gabriel.
Ananı avradını iyi al önüne. Gabriel Sara, Luis Enrique.
Şut şansı.
Ay Luis. Bizi bitirdin be Enrique ya. Vallahi billahi ya.
Karşı atak hazırlığı.
Bas abi. Girersin araya Davinson.
Kanatları kullanmak etkili olabilir.
Ay alamadık. Alır mıyız? Fode Koita.
Şimdi çok süratli tehlikeli atak.
Çıkın önüne. Çık. Aa ya, yedik.
Şut çıkardı.
Çok iyi.
Dışarıda top out.
Senin gökyüzünde benim yerim yoktu.
Eren.
Sabahları kalkmamız lazım. Aga iş bizi bekler. Sabah iş, akşam akış ve video.
Gabriel.
Video akışı ve hayatın akışı. Hayatın akışı. Sara'nın çakışı. Kim vurur?
İçeri bakıyor.
Ay Osimhen bir gelişine. Ne?
Bir şut.
Ne oluyor kızım sana, dön demeler. Nasıl bir pozisyon ya? Çık kafaya moruk. İndirdik, aldık.
Osimhen.
Osimhen.
Ekoy.
Sıfır yorum. No comment.
Demir Grup Sivasspor.
Bas abi. Arkasına bakmadan çekip git. Emrah Başsan.
Şimdi Emrah.
Çok tehlikeli bir isim.
Eren Elmalı ikili mücadele kazandı orada.
İrili ufaklı her yerde. Emrah Başsan yapma Mako.
O noktada geri çekti topu.
Yapma.
Emrah Başsan sağ kanattan içeri doğru kat ediyor.
Ay Dries. Çevirir misin?
Savunmaları yerinde.
Luis Enrique gider mi? Gider. Vurur mu? Şimdi değil. Şimdi mi?
Şimdi kaleye vurdu.
Hiç gerek yoktu Mako. Oradan Osimhen'in araya salacaksın.
Kaleci izin vermiyor.
Atacak anasını satayım. İndir onu. O Mertens yok mu o Mertens? Savaşçı amına koyayım.
Uğur. Karşı atak başlıyor.
Bas. Yeme.
Çok iyi gördü o noktayı şimdi.
Fode Koita. Eren kayın oğlum.
İçeri vurdu şimdi.
Aa, bir an kurtardık sandım ama
Bir şut. Gol! Gol!
paçayı kurtardık derken paçayı kaptırdık anasını satayım.
Sivasspor golü buluyor.
Mercimek. Adama çorba diyorum, bana mercimek diyor.
Yiğit olan golü buluyor. Sivassporlu taraftarlar coşkulu.
Çok çok önemli bir dakikada buluyorlar golü.
İç huzur. Elhimli. Gel moruk. Kanayan. Ondan Barış. Çevirir misin?
Demir Grup Sivasspor bir sıfır öne geçiyor.
İçeride Osimhen var.
Büyük farklı üstünlük sağlıyor.
Aman akım. Osimhen gibi bir forvetimiz var.
Açılışı yaptılar.
Bir tane top çeviremiyoruz. Fode Koita da ay Davinson'u aldı.
Top kaybı orada.
Şuradan bir bindirme Eren'den.
Luis Enrique.
Eren'i gördük ama al, çok iyi.
Eren.
Bas abi. Kim tutacak? Aa, kırmızıyı görme pahasını.
Şunu iyi gördü. Aktardı pası.
Güzel gördü.
Bayrak kalkmadı.
Kırmızı ya. Ay.
Düdük geldi. Karar faul.
Sarı mı kırmızı mı?
Pozisyon faul. Doğru karar.
Çok şükür sarı. Emrah Başsan Muslera be.
Emrah Başsan.
Adamsın.
Kaleci çok iyi iş çıkardı.
Senin gökyüzünde benim yerim yoktu. Barış aldı topu.
Barış Alper Yılmaz. Defanslar sıkı markaj, nefes aldırmıyorlar.
Çıkalım hücuma. Kaan. Bir bindirme. Kime gider o top?
Defans hattı topun geçmesine izin vermiyor.
İyi kapandı orada.
Mına koyayım, top çıkar diye bıraktık. Çıkmadı da bir sıfır gerideyiz.
Güzel müdahale.
Bunun bilincinde olmalıyız. Yoksa göte geleceğiz.
Pozisyonu takip etti. Dikkatli o noktada.
Aa, oy abi Fode Koita çok kaçıyor geri be.
Şimdi pozisyon karşı hata dönüşebilir.
Çok iyi.
Hakemden faul kararı çıktı.
Faul ama kime?
Karar doğru.
Aa, biz mi yapmışız faulü? Çıkalım hücuma. Luis Enrique. Gider misin? Eren Elmalı. Çok iyi gördü.
Osimhen.
Osimhen Enrique'den koşu.
Luis Enrique.
Tekrar Osimhen. Ay, gitseydi goldü.
Emrah Başsan.
Ama. Bu arada Osimhen idmanda gol atmış.
Şimdi bir karşı atak şansı.
Bas.
Tehlikeli olabilir.
Ve Koita.
Çok iyi.
Zamanında bir müdahale o noktada.
Kaan. İyi aldık önümüze ama kötü verdik pası.
Pası kestiler.
Bir şey gömesim var. Videodan sonra şey mi yapsam? Bir patos değil de ne alabilirim diye düşünüyorum.
Emrah Başsan. Şimdi geliyor Rodriguez.
Gel lan Kirşen.
Kaybetti, top kaybı geldi.
Bas abi. Ufak bir cips akarı var.
Son düdüğü. Evet, değerli izleyiciler, ikinci yarıda tekrardan görüşmek üzere.
İlk yarı bir sıfır. yüzde elli dokuz topla oynamamız var. Ona rağmen gol dahi atamadık.
Evet, ilk yarıda önemli pozisyonlar izledik ancak maçta tek gol var.
Gol atamamak bir yana bir de gol yedik.
Heyecanlı bir maç oluyor.
E daha ne olsun.
İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz.
Kurdaşyan sabah kalkmalıyız.
Bu arada bu mücadelenin tartışmalı pozisyonlarını, hakem hatalarını maçın hemen ardından değerli yorumcular Karbonat Erol Kabus ve Aydoğan Oral'ın konuk oldukları Çağatay Kuş'un ise moderatör ettiği Var mısın yok musun sen ne ayaksın programından izleyebilirsiniz.
sıfır altı on beş. Aga. Fedai. Arkası. İndir. Ka- karbonat ne Erol? Halı sahadan döndük. Yemeyelim. Eren Elmalı bas. Bas. Damarları nasıl?
Eren Elmalı son anı şimdi.
Luis Enrique çok kötü pasam.
Bir zamanlamayla kesti.
Yunus neredesin? Luis Enrique'ye bırakma bizi Allah için ya. Ya da bak o zaman ben şu Roland Şalay'ı koy oraya. Bir varlık göz bir şey yapsın amına koyayım ya.
Bir pas. Pas yolu olacak mı?
Bizi şu Luis Enrique'nin elinden kurtarsın.
Boş alana doğru gönderdi. Galatasaray Oyuncu değişikliği için hakemin işaretini bekliyordu.
Eren Elmalı, Gabriel Sara, Roland Şalay.
Evet, değişiklik gerçekleşiyor.
Şalay ay ayağından çok iyi çıkardı.
Gabriel. Eren.
Aa, ulan içinden mi geç? Ne oldu?
Yapılan müdahale faul.
Faul. Kullanır mıyız? Çok iyi.
Bakalım nasıl değerlendirecekler bu duran top fırsatı.
Bak şimdi. Dries Mertens gel topu. Ay Roland Şalay Sara vuracak.
Top hedefi buldu. İki pozisyon.
Vuramadık. Seker o. Offside olmasın. Çok iyi. Buradan bir gol attık gibime geliyor ama Eren Elmalı, Dries Mertens, Eren Elmalı, Osimhen'in, ay Barış vur ona.
Şut çekecek.
Sezdim. Bu pozisyon gol.
Bu pozisyonda eriyor. Bu da kaçtı.
Şimdi bak. İçeri geçin. Sara koordinatı verdi. Şalay vur. Vur amına koyayım. Bir zahmet ama. Barış vurdu, gol bir bir.
Gol!
Çok iyi.
Gol oldu.
Daniel Sturridge.
Tribünler ayakta, tribünler coşkulu.
De La Fuente.
Gol geldi.
Barış Allah'tan gol attı, öyle diyeyim.
Barış Alper Yılmaz orada savunmanın verdiği açıyı çok iyi gördü. Ve bu fırsatı geri tepmedi.
Arkasına bakmadan çekip giden birisi var.
Atılan bu gol maça yeni bir boyut kazandıracak.
Yem Aa.
Ve faul, serbest vuruş kullanılacak.
Yemek mi söylesem, gidip de şey mi yesem?
O noktada faul yapan isim hakem net bir dille uyardı kendisini.
Cips mi? Yemek daha da cazip geliyor ama ben sana şunu da söyleyeyim moruk.
Noktadan sonra daha dikkatli olması gerekiyor.
Musiala. Yarın abi şu iş temposuna uyum sağlamamız lazım ya.
Gabriel.
İş temposu kolay, iş yeri de basit yani işler.
Osimhen.
Ama sabahları uyanmak lazım.
Sağ boşluğu görüyor şimdi. Kötü pas orada. İyi müdahale.
Sabahları uyanmak için de
Evet, şimdi iki takım da oyuncu değiştiriyor.
bizim ne derler? Doktorumuza gidip ilaçlarımızı düzenletmemiz lazım.
Şimdi tehlike savuşturuldu.
Antidepresanları düzenletmemiz lazım ki sabahları erkenden uyanabilelim.
Gabriel. Tehlike son buluyor.
Antidepresanlar bir düzenlense, doktorumuza gitsek, evvela sabahları kalkarız markete, akşamları akış.
Şimdi Eren Elmalı. Bir ortada.
Bu benim beynimde bin bir defa döndüğü için bu düşünceler biraz da dışarı yansıtayım diyorum da sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Hiç riske girmeden top uzaklaştırıldı. Şimdi Eren.
Eren Elmalı çok iyi. Şalay. Vur amına koyayım, vur.
Bir şut.
Bir birle yetinecek kadar avel değiliz de.
Uzaklaştırdı.
Bir gol atar mıyız?
Ve Eren.
Bu arada neyse bakarız. Olan Şalay Eren vurdu.
Kaleye vurdu. Kaptırılan top.
Onu da kaptırmazsın be.
Şut durumu.
Ay bas abi.
Savuşturuyor tehlikeyi.
Bas.
Orta şansı arıyor.
Damarlarına sızlasın.
Pas çok iyi. Şimdi Koita.
Çok iyi müdahale.
Koita.
Ay kırmızı görünmüyor Muslera?
Alamadı skoru orada ve faul.
Bakıyoruz. Bunlara sıcak abi. Sarı kart görmüş Muslera. Ay yalan Mus. Çok iyi.
Doğrudan kaleye.
Davinson. Bas abi. Bas. Hay amınıza.
Şimdi Koita.
Çok iyi.
Mücadele iyi.
Frankowski.
Yerde kaldı.
Sara gidiyor.
Gözler hakeme çevrildi.
bir bir. yüzde yetmiş dörtlük bir pas isabetimiz
Devam kararı geldi hakemden.
Tartışılır bir pozisyon.
varmış.
Evet hocam. Kanada döndü şimdi.
Sara, Barış. Sara, Osimhen iyi gördü iki bir. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ferzan Beats. Bu kadar basit moruk. bir sıfırdan döndük.
Galatasaray golü buluyor. Sarı kırmızılılar golü buldu.
Young Boys maçı var. Şampiyonlar Ligi maçı çok kritik.
Sarı kırmızıların yüzünde büyük sevinç var.
Devre arasında da takviyeler yaparız. Bu arada birkaç haftaya FIFA yirmi beş içeriklerine de geçebilirim.
Çok denediler. Çok aradılar ve sonunda aradıkları golü buluyorlar.
Onun da bilgisini vereyim.
Muhteşem bir geri dönüş hikayesi bu.
Jakobs.
Deyince oluyor işte abi. Helal olsun. Çok önemli bir gol bu.
Olan Şalay.
Evet hocam.
Çok iyi. Bas abi.
Durmadan önce pozisyonu çok iyi aldı ve net vuruşla topu ağlara göndermeyi başardı.
Jakobs'tan bindirme. Çır- Ay, bir geçeydi o top.
Güzel özetledi abi.
Arkasına bakmadan çekip giden birisi var senin bu.
Güzel bir gol attı.
O şimdi kaftanında kendinden çok emin.
Galatasaray üstünlüğü sağlıyor, öne geçiyor.
Yeme.
Siyah bir çıkış yaptı şimdi, topla süratli.
Ay, pazar günü veya başka günler. Yani moruk iş çıkışı veya hafta sonuna denk getirince işten kazandığım paralarla ananı sikim golü.
Kaleye doğru. Orta yaptı. Şut şansı var.
Yemek yersin ya, onları özledim. Beyto'yla falan dürüm gömmeceler, pide gömmeceler, pizza gömmeceler, onları özledim. Sabahları işe gitmek istiyorsak ki istiyoruz. Yapacağımız şey çok basit. İlaçlarımızı doktor düzenleş-, düzenleştirecek, düzenleyecek ve biz böylelikle sabahları artık uyanabilir olacağız.
Jacobs.
Uyanamama sorunu komple çözülmüş olacak ve offside.
Osimhen oradan şut çıkar mı?
Dediğimiz gibi uyanamama sorunu komple çözülmüş olacak. Bu arada çayımız soğudu bismillah. Hele o mevzuyu bir çözsek var ya, uyanma mevzusunu, muazzam olur.
Jacobs. Karar faul, serbest vuruş.
Sabahları uyanacağız, o kadar.
Kale önünde itişmeler var o noktada.
Castoreyra, aa, Jakobs tedavi görüyormuş.
Orta kararlar yaratır.
Ananı sikeyim, elim değmedi. Yunus Akgün, Frankowski, Osimhen'i görür mü?
Şimdi önünde boş bir alan yükseldi.
Osimhen yükseldi dışarıda.
Çok etkili geldiler ama sonuçsuz kaldı pozisyon. Evet hocam.
Daha iyi bitirebilirdi.
Amanın ama oy, doksan artı beşlik ne oldu bu maçta ya?
Kesinlikle gerçekten çok etkili gelmişlerdi.
Davinson bir daha indir. Çok iyi. Çıkar ayağından. Osimhen. Şalay. Oyunu açtı Frankowski.
Zaman olmayacak bu dakikalarda avantajı korumak isteyecekler kuşkusuz.
O gördü Barış'ı ancak top ona geçmedi.
Sadece birkaç dakika daha dayanmaları gerekiyor.
Ziya Erdal Yunus'un presi alır. Aa, çok kötü.
Melik.
Ay, bas.
Ve Keita.
Bir, bir, biri birilerini.
Ceza sahasına doğru.
Aa, çok kötü.
Orta açıda iyi bir pas orada.
Yemeyelim.
Vurdu kale.
Vur, uzaklaştır.
Abdülkerim Bardakçı.
Hoca bitir.
Ve evet, bu arada son çaldı.
<laughs> iki bir.
Maç bitti.
bir sıfırdan dönüp iki bir galip gelmeyi bildik.
Müthiş bir dönüşe imza attı. Galibiyeti sonuna kadar gitti.
Ve şimdi ne olacak?
Ne maçtı ama.
İleri diyoruz.
Ve maçtan
Amanın ama ligde kaçıncıyız? on üç puanla birinci sıradayız. Çayımızı yudumlayalım. Şampiyonlar Ligi maçı Young Boys'la. Young Boys'u var ya, devirmece. Kim fail, kim İsmail bilmem de baba istisnai. Bugün düşünem... Burada bir ara bir örümcek vardı. Habitat gibi burası amına koyayım. Bize taze kan lazım. Vampir müsün amına koyayım?
grupta ikinci mücadelesine çıkıyor. Bir önceki mücadelede berabere kalmışlardı, hatırlayacaksınız. Ancak bugün sahadan galibiyetle ayrılmak istiyorlar.
Kötüysem, düşkünsem, kime ne bundan? Kötüysem, düşkünsem.
Stadyumda maça ilgi büyük. İstediği gibi başlayamadı ancak şimdi bunu telafi etmek için şansları var.
Ay, Luis Enrique iyi geçti. Çevir. Çok kötü çevirdin ama ya. Burada gol geldi.
PES FIFA Online iki takıma da başarılar diler.
Ben onu sezdim. Sara indirdi.
İyi seyirler.
Çevir. Pres. Bas abi. Alacağım. Queen. Harley Quinn. Bas abi.
Forvet hattına doğru.
Arkası. Dilimize pelesenk kullanımın.
Montero.
Joel Monteiro. Ay bas bas.
O ortada iyi süratledi.
Eren.
Şimdi yaptı ortayı.
Davinson kritik müdahale. Dries Mertens.
Pası orada.
İyi müdahale.
Abdülkerim.
Eren.
Eski günlerdeki gibi usta. İyi kötü çirkin. Çirkin kimdi Memati?
Faul kararı çıktı.
Karar doğru.
Amına koyayım, biz yakın durmuyoruz diye mi bu kadar küçük gözüküyoruz yoksa?
Ve Eren.
Neyse neyse Sara. Ondan Dries Mertens, Kaan Ayhan.
Mertens. Şimdi Barış Alper Yılmaz.
Barış. Abdülkerim'den Eren'e.
Eren. Luis Enrique.
Henrique, Eren, Sara iyi çevirdi.
Verdi geriye.
Mertens.
İyi bir top şimdi.
Dries Mertens.
Sol kanada. Eren.
Enrique gör Osimhen'i.
Kanattan bir müdahale.
Aa, müdahale var orada. Bölümün son maçı.
Şimdi topa eşyalar.
Bakalım Şampiyonlar Ligi gruplarında Young Boys'a karşı galip gelecek miyiz?
Yaptırabilir pası.
Ama takım şu an öyle bir oynuyor ki.
Kaçırdı.
Mağlup dahi gelsek takımın oyunu beni gururlandırır, mağrur eder yani, öyle diyeyim.
Kambiola.
İkisi de aynı şey değil mi oğlum?
Ya cephede mağdur ya da cezaevinde mağdur.
Luis Enrique.
Neydi o? İskender ya cezaevinde mağdur ya da cephede mağrur.
Sürdürüyor.
Luis Enrique çev...
İyi oynamayı tercih ediyor şimdi.
Aa, ne oldu? Foul. İçeri çevireceğiz şimdi.
Düdük çaldı, karar faul.
Doğru karar.
Bir faceback ne akar biliyor musun?
Kesinlikle faul.
Mertens iyi bir orta gelir mi?
Mertens içeri çevirdi. Ay çok... Abi ben nereden bileyim önünde sekecek.
Uzaklaştırdı topu.
Topa sahip olma oranı çok iyi şu an. FIFA'nın akarı var ya Eren. Kafa fresh şu an. Luis Enrique içeride, Osimhen var.
Luis Enrique.
Luis Enrique.
Yüksek bir orta.
Amına koyayım. Bir tane de bakire kana akıtalım şuraya, tam olsun Luis Enrique. İkinci yarı Şalay'ı alıyoruz. Şalay ağabey. Ar, bas bas derim Melis.
Top el değiştirdi.
Mertens sekiz numara mısın be? on numara adamsın. sekiz numara gibi müdahale yaparsın.
Bir pas.
Sen ne anlatarsın? Manyak. Amanın amanın. Bas bas. iki dört iki flow indir.
Gonçalves topu ikinci bölgeye gönderdi. João topu tekrar kazandı.
Monteiro baba siz kimsiniz amına koyayım? Bas, aldın onu.
İleri uzattı.
Dolar uçtu amına.
Pas yerini buldu. Müdahale zamanında.
Davinson, Barış. Ya amına koyayım, Barış düz dursa Osimhen durmuyor.
Montero.
Osimhen düz dursa Barış durmuyor. Hepsi bir ayrı amına koyayım.
Luis Enrique.
Oğlum siz akraba mısınız?
Kanatları kullandı, etkili olabilir.
Osimhen indir. Çıkır. Luis Enrique vatana millete ayrın olsun ya. Kendi vatanına yok bari bizim takıma ayrın olsun.
İleri doğru uzun bir pas. Bu alanda bir top kaybı.
Kaan indirdi, indiremedi.
Kambiola.
İndire Gandhi yapacaksın değil mi? Abdülkerim Allah'ın varsa al şu topu ya.
Montero iyi taşıdı topu, kaptırmadı.
Lavuklar Arap atı gibi son o şut gitseydi var ya kesin goldü.
Topu kendi sürüklüyor. Pozisyon etkili. Olmadı.
Barış. Sara görür mü Luis Enrique?
Ve ortaladı şimdi uzun bir top.
Anlan offside yoktur inşallah. Luis Enrique karşı karşıya.
Güzel. Kaleye
Louis abi. Louis Van Gaal siksin seni. Nasıl kaçırıyor onu?
son anda yerinde bir müdahale.
Size bir bilgi vereyim.
Hamle güzeldi.
Ee, alt yapıya gidiyor Pique. Louis Van Gaal ne diyor? Senden topçu mopçu olmaz diyor. Böyle bir bilgi vereyim. Hani hayatınıza ne kadar etkisi olur onu kestiremiyorum ama böyle bir bilgi korteksinizde dursun yani.
Ortaladı. Gonçalves altında.
O da genel kültür.
Kambiola.
Öyle diyelim. Bas.
Şimdi pasını aktarıyor.
Diğeri Melos. Davinson.
Güç verdi, topu el değiştirdi.
İndir. Mertens. Osimhen. Barış. Tekrar Os- Osimhen.
Aşırtarak yavaşça geride bıraktı.
Bitmişsin. İncinmişsin dedi okumuş kadın.
O noktada biraz daha iyi harcarsa çok farklı bir sonuç doğabilirdi aslında.
Ben bu kadına geçirmişler dedim ya. Arkasına bakma amına koyayım.
Maçın ilk devresi bitiyor.
Boşalttım şarjörü yüzüne.
İkinci yarıda tekrardan buradayız.
Ortamı. Bir tane şut var, o da direkt amına koyayım.
Bir mücadele oluyor. Fakat İki takım da
<clears throat> Alonso Madrid'e akmış.
değerlendirdiler.
Bana ne ananı sikeyim. Arda Güler acaba oynar mı?
Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Xabi Alonso geldi ya Madrid'e.
İyi niyetli, organize bir oyun gördük Ancak ikinci devre birkaç değişiklik olması kaçınılmaz gibi duruyor.
Bas abi, bas abi. Ne demek lan bizden başkasının amına koyayım. Sara.
Ben ikinci devrenin ilk devreden çok daha güzel geçeceğini düşünüyorum.
Luis Enrique. Dries Mertens vuracak.
Bakalım
Mertens vuracak da biz de göreceğiz amına koyayım. Kaç dakika oldu?
İkinci devrede.
Hala fil var, avcısı var.
Da gol yok.
Barış.
sıfır sıfır İkinci yarıda takımlar birbirlerine üstünlük sağlayabilecekler mi?
Çevir, çevir, bas. Bas. Damarlarına sızlasın. Sago fucking empire.
Gözle göreceğiz.
Kaan bas.
P E S FIFA'da sözler İyi seyirler.
Size bir şey diyeyim mi? Arif olan anlar. Biz yedik bu golü. Alim değilse de Arif'tir.
Şimdiye kadar gol sesi çıkmadı mücadelede.
Geri izler bu. Osimhen'i çıkartmamız yok mu?
sıfır sıfır.
Çok bile oynamadı mı sizce? Bir Icardi A B girsin ya. Biraz forvet görün amına koyayım.
Galatasaray oyuncu değişikliği yapıyor şimdi.
Taze kan lazımdı oyuna.
Hala bu adamın dünyanın en iyi forveti ol tarihin en iyi forveti olduğunu düşünmeyen varsa anasını falan sikeyim herhalde diyor ya.
Heyecan bir değişiklik. Torreira.
Torreira, Gabriel Sara git. Icardi neredesin Pango? Çevir üzerine, çevir diğerden Barış.
Boşta kaldı.
Barış. Barış.
Olmuyor.
Yazaydın onu be. Kim fail, kim yes? Barış indir Torreira. Anana Eren bas oğlum. Garibim ne yapsın? Torreira topa çıkıyor. Çıkamıyor tabi. Eren de top takip ediyor bir bek olarak.
Kanada oynadı.
Derken Davinson kay anın çok iyi. Kimden çıktı?
Taç.
Arkasına bak. Bas. Uzun kullanacak. Daniel Mellon'ı çözmemiz yok mu?
İkili mücadeleyi kazandı.
Torreira, Icardi. Ondan Barış görür mü arayı? Luis Enrique.
Zamanında müdahale. Tom Balmos derinlemesine gönderiyor.
Mert Aa, Icardi alır mı? Çok iyi Icardi. Ah bir de sıyrılabilsen. Vallahi diyorum. Bas. Eren Elmalı presimiz var. Abdülkerim çık kafaya.
Bu dakika. Montero
Yapma be oğlum. Fazla dikkat çekiyorsun.
son uyarı geldi.
Yapma.
Bu dakikadan sonra daha dikkatli olması gerekiyor.
Sonra Laper number
Top kalecide.
one lap Cypher number two. Yapma bana blöf. Eren Elmalı.
Soldan etkili gelişiyor atak.
Luis Enrique, Allah'ın varsa adam akıllı oynarsın. Bas çok iyi. Gör Icardi. Icardi gider. Icardi vuracak. İlk. Ay, hala sıfır. O Ahmet Kutucu girmiş.
Olmadı.
Aa, Arda Turan Shakhtar yaptı bu arada. Tak tak tak. Teyitli bilgi.
Hadyan.
Hadiyam.
Oynadı.
Aa, ben Hadiyam anını avr.
Basıyor olacaktı.
Bunlar bizim elimize vermişti gerçek hayatta.
Mertens.
Galatasaray'ın eline vermişti.
Şimdi Icardi.
Bunlarla maçımız var. Adamlar savaş indir.
Şimdi baskı yakaladı.
İn hadi.
Kritik bir müdahale o noktada.
Amına koyayım. Galatasaray büyük takımlara diş geçiriyor. Büyük takımlar açık oynadığı için.
Şimdi pasını aktarıyor.
Kapanan takımlara diş geçiremiyor amına koyayım. Bas Abdülkerim.
Top kaybı orada.
Bir kız uğruna da efem. No, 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 no.
Meri.
Bir kız uğur amına koyayım.
Evet, karambol.
Boşalttım şarjörü yüzüne. Ortamı kan gölü bürürken oynatırdan söz yemeyelim. Ne oldu amına koyayım, iptal ya. Bu adam attı. Bu adam büyük topçu çünkü. Ben onu sezdim.
Şut direkte patlıyor.
Yani biliyoruz.
Patlıyor.
Biz de deriniz. Ahmet Bas.
Males. Ayak koydu.
Sagoma fuck.
Ahmet sağ kanattan atak oyunu ellerinde.
Ahmet Kutucu gidiyor da Icardi. Hani biraz araya kaçarsan belki pas falan atarız. Hani ay bu adam büyücü amına koyayım.
Icardi.
İlk.
Güzel şut çıkardı.
E bu adam mucit.
Laufer öne doğru uzatıyor.
Sara.
Kanada oynadı.
Yani o işler bas.
İyi karşıladı rakibini.
Bas abi, bas abi. Arkasına bak. İndir.
Top oyun alanı dışında.
Çıkıp.
Young Boys bir oyuncu değişikliği daha gerçekleştiriyor şimdi.
Boşaltım şarjörü yüzüne. Ortamı kan gölü bürürken.
Luis Enrique.
Luis Enrique iyi top. Frankowski. Amına kodum. Şu Frankowski benim tansiyonumu falan düşürüyor.
Young Boys şimdi bir oyuncu değişikliği daha gerçekleştiriyor.
Öyle bir topçu ya.
Arda arda oyuncu değişiklikleri görüyoruz.
Lig birin içinden geçer. Gelir Spor Toto'da da bizim içimizden geçer.
Ahmet sola oynadı şimdi.
Seni A bildik, bir bildiği vardır dedik.
İyi karşılıyor orada.
Ne yapmışım içine? Ahmet Kutucu görür mü? İyi gördü. Allah için iyi gördü ama görmez olaydı.
Ve
Öyle diyeyim. Çok kötü gitti çünkü pas.
top kaybı.
Şalay, Ahmet Kutucu, Icardi. Tekrar Ahmet Kutucu sağda bindirme. Ay ya bayılacağız, bir şeye gömelim. İndir kafayla.
Males.
Çıkar o top. Çıkır, çıktı.
Taç.
Amanın amanın. Davinson, Ahmet Kutucu.
Ahmet Kutucu.
Kaan. Gabriel Sara. Icardi. Pas geçmedi. Presimiz var, indiririz. Sara.
Gabriel.
Ondan pas. Roland Şalay.
Şimdi pozisyon karşı atağa dönüşebilir.
Icardi.
Bir pas.
Leş bir futbol. İyi başladık.
Elia.
Kötü devam ettirdik. Ve kötü bitiriyoruz. Eğer bir gol gelmez ise ve gelmeyecek gibi.
Tabelada artı üç gösterildi. üç dakika daha oynanacak mücadele.
Aa. Frankowski çok erken yattın dediğim anda bizden gol gelmedi amına koyayım. Geldi rakipten gol geldi. Ne gele gele. Her gele.
Son düdük geliyor.
Amına koyayım ya. Yediğimiz golü sikeyim.
Oldukça heyecan verici.
Ve gergin bir maç izledik. Maçta atılan tek gol kazananı belirledi.
Amanın yüzde kırk dokuz plakayı tutturduk.
Evet, bugünkü maç.
Bölüm sonu. Bir sonraki bölüm tak ne zaman olur? Bir güne, birkaç güne. Video bu kadar. Ee, tafsilata gerek yok. Yapmanız gerekenler zaten malum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.